Moğol baskısından kaçarak Anadolu'ya gelen Kayılar, Türkiye Selçukluları tarafından önce Ahlat yöresine, daha sonra ise Bizans sınırındaki Söğüt ve Domaniç'e yerleştirilmişlerdir. Kayıların bu bölgeye yerleştirilmesinde amaçlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Bizans üzerine baskı uygulamak, evet bu amaç vardır. Bizans sınırlarına bu yüzden yerleştirilmişlerdir. 2. Sınır bölgesinin güvenliğini sağlamak, evet. Bizans'tan gelebilecek tehditler için yine bu bölgeye yerleştirilmişlerdir. Bunun da etkili olduğu savunulabilir. 3. Anadolu'da Türk siyasi birliğini kurmak için Batı bölgelerine yerleştirilmiştir diyebilir miyiz? Hayır. Buna ulaşılamaz, bu savunulamaz. 1 ve 2 savunulabilir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkili olan durumlarından hangileri Anadolu'daki Türkmenlerin desteğinin alınmasında doğrudan etkili olmuştur? Osmanlı Devleti'nin gelişmesinde Türkmenlerin doğrudan desteğinin alınmasında etkili olan durum, merkeziyetçi yapısının güçlü olması mıdır? Bu desteğin alınmasında faydası olmuştur ama doğrudan değildir. 2. Bizans yönünde fetihlerin yapılması. Evet, Bizans yönünde fetihlerin yapılması, gaza ve cihat politikasının uygulanması Anadolu Türkmenlerinin doğrudan desteğinin alınmasında etkili olmuştur diyoruz. 3. Fethedilen yerlerde adaletli ve hoşgörülü olunması, o bölge halkının, daha doğrusu o bölgede yaşayan gayrimüslimlerin desteğinin alınmasında etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bu da Türkmenlerin desteğinde ilişkisi yoktur. Yalnız 2'yi söyleyebiliyoruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. 14. yüzyıl başlarında Balkanlarda Katolik ve Ortodokslar arasında mücadeleler yaşanıyordu. Katolik Macarlar Ortodoks Balkan devletlerini mezhep değiştirmeye zorluyordu. Buna göre durumlarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Balkanlarda siyasi ve dini çatışmaların yaşandığı, evet buna ulaşılabilir. Dini çatışmalar Ortodokslarla Katolikler arasında yaşanıyor. Macarlarla Balkan devletleri arasında yani. 2. Osmanlı Devleti'nin batı yönünde gelişmesi için siyasi ortamın uygun olduğu. Evet, Balkanlı devletler birbirleriyle mücadele ederlerken Osmanlı Devleti açısından da ortamın gelişmesine uygun olduğunu söyleyebiliriz. 3. Avrupa'da reform hareketleri ile mezhep birliğinin bozulduğu. Yukarıdaki mezhepler reform hareketinden önce de var idiler. Mezhep reform hareketleri zaten daha sonra gerçekleşecektir. Bu bilgiye ulaşmamız mümkün değil. 1 ve 2'ye ulaşıyoruz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkili olan durumlarından hangileri jeopolitik konumu ile ilgili olduğu söylenebilir?
1. Adaletli ve hoşgörülü yönetimi jeopolitik yani coğrafi konumuyla ilgili değildir. 2. Bizans sınırında bulunması, evet, Anadolu'nun batısında yer alması, Bizans sınırında yer alması jeopolitik konumudur, büyümesinde etkili olmuştur. 3. Moğol istilasından uzak olması, yine Anadolu'nun batısında olması Moğol istilasından uzak olması anlamına gelir. Bu da coğrafi konumuyla ilişkilidir. Jeopolitik konumuyla ilgilidir diyoruz. 2 ve 3 doğru cevabımız D seçeneğidir. Osmanlı Devleti kuruluş döneminde Balkanlara yerleşmeye çalışmış, sınırlarını bu yönde genişletmiştir. Aşağıdakilerden hangisinin bu durumu kolaylaştırdığı söylenemez? A. İskan politikasını izlemesi Balkanlarda yerleşmesini kolaylaştırmış mıdır? Evet, kolaylaştırmıştır. Halifelik makamının kullanılması Balkanlarda yerleşmesini kolaylaştırmış diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Zira Balkanlar zaten Müslüman değildi. Halifelik makamıyla da bir ilişkisi yoktur bölge halkının. C. Fethedilen yerlerde adaletli bir yönetim benimsemesi Balkanlarda yerleşmesini kolaylaştırmıştır. D. Bizans'a ve Haçlılara karşı askeri başarılar elde etmesi de Balkanlarda yerleşmesini kolaylaştırmıştır. E. Bizans'ın eski gücünden uzak olması da yine sınırlarını bu yönde genişletmesini kolaylaştırdığını söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nde Ankara Savaşı sonrası Fetret devri yaşanmasının durumlarından hangileri üzerinde etkili olduğu savunulabilir? 1. Fetih hareketlerinin durmasında etkili olmuş mudur? Evet. İç işlerindeki karışıklıklarla uğraşmaları fetih hareketlerinin durmasına sebep olacaktır. 2. İç politikada istikrarın bozulması. Evet. Taht mücadeleleri istikrarın bozulmasına sebep olmuştur. 3. Veraset sisteminin değişmesi. Fetret devri sırasında veraset sisteminde bir değişiklik olduğunu söyleyemeyiz. Etkili olduğu savunulabilecek olanlar 1 ve 2. O da doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir. Osman Bey fethettiği yerlerin yönetimiyle ilgili konularda karar verirken ahilere de danışmıştır. Buna göre durumlarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Ahilerin Osmanlı Devleti'nin teşkilatlanmasında etkili olduğuna ulaşılabilir. Çünkü fethettiği yerlerin yönetimiyle ilgili konularda ahilere danıştığını söylemiş. 2. Osmanlı Devleti'nin dışa bağımlı bir yönetim sergilediği. Ahiler kendi öz varlığıdır, dışa bağımlı bir durum söz konusu değildir. Kaldı ki ahilere de bağımlı değildir zaten. Buna da ulaşılamaz. 3. Halka yönetimde temsil hakkı verildiği, bir sivil toplum örgütü olan ahilere danışmış olması yönetimde halka temsil hakkı verildiği anlamına da gelmez. Ulaşılabilecek olan yalnız birdir. Doğru cevabımız da A seçeneğidir.
Birinci Kosova Savaşı'nda 1. Murat'a İsfendiyar, Germiyan, Saruhan, Menteşe beyleri de asker göndererek yardım etmişlerdir. Bu durumda gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? 1. Osmanlı Devleti'nin cihat anlayışıyla hareket etmesinin etkili olduğu savunulabilir mi? Evet. Cihat gayrimüslimlere karşı yapılan savaşlar idi. Burada Hristiyan bir topluluğa karşı savaşıldığı için Anadolu beyleri Osmanlı Devleti'ne yardım etmişlerdir. 2. Haçlıların Anadolu'nun içlerine kadar ilerlemesinde etkili olmuş mudur Avrupalı beyliklerin Osmanlı Devleti'ne yardım etmesinde? Hayır. Zira 1. Kosova Savaşı Anadolu ile ilgili değildir. Balkanlarda cereyan etmiştir. 3. Osmanlı Devleti'nin Anadolu'dan tamamen çekilmesi. Osmanlı Devleti'nin Anadolu'dan tamamen çekilmesi de yine söz konusu değildir Kosova Savaşı sırasında. Hangileri etkili olmuştur? Yalnız bir etkili olmuştur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Osman Bey'in faaliyetlerinden hangilerinin diğer Türk beylikleri tarafından desteklenmesine neden olduğu söylenebilir? 1. Anadolu Türk Birliği siyaseti izlemesi. Anadolu Türk Birliği siyaseti izlemesi diğer beylikleri de kendi bünyesine katması anlamına gelir ki bunu diğer Türk beylikleri desteklemesi mümkün değildir. 2. Bizans tekfurları ile mücadele etmesi. Evet, cihat politikası ile Bizans'a karşı yapılan mücadeleleri Anadolu Türk beylikleri desteklemişlerdir. Baç vergisi alması, herhangi bir vergi alması Osmanlı Bey'ini desteklemelerini gerektirmez. Dolayısıyla Türk beylikleri tarafından desteklenmesine neden olduğu söylenilebilecek olan yalnız 2'dir. Doğru cevabımız da B seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nin Rumeli'ye geçişini durumlarından hangilerinin kolaylaştırdığı savunulabilir? 1. Karesioğulları Beyliği'nin alınması. Evet, bu savunulabilir. Zira Karesioğulları Beyliği donanması olan bir beylik idi. Rumeli'ye geçebilmek için de Osmanlı'nın deniz kuvvetlerine ihtiyacı vardı. Karesioğulları Beyliği'nin Osmanlı'ya katılmasıyla Osmanlı bunu temin etmiş olduğundan Rumeli'ye geçişini kolaylaştıran etkenlerden biridir. 2. Bizans'ın eski gücünden uzak olması. Bizans'ın eski gücünden uzak olması da Osmanlı'nın Rumeli'ye geçişinde etken olmuştur. 3. Karamanoğulları'nın Osmanlı'yı desteklemesi. Bu dönemde Karamanoğulları Osmanlı'yı desteklemiyor. Zira Anadolu Türk siyasi birliğini kendi çatıları altında oluşturmak arzusundalar. Osmanlı'ya rakipler. Desteklerinden söz etmemiz mümkün değil. Rumeli'ye geçişini kolaylaştıran etkenler 1 ve 2'de verilmiş. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
İkinci Kosova Savaşı ile Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyeti kesinleşmiştir. Yargılarından hangilerine kanıt olarak gösterilebilir bu durum? Evet, Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyetinin kesinleştiğine kanıt arıyoruz. 1. Bizans'ın ve Haçlıların Türkleri Balkanlardan atamayacağını anladığı, bu Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetinin kesinleştiğinin kanıtıdır. Osmanlı Devleti'nin batıya yönelik seferlerinin son bulduğu, bu Balkan hakimiyetinin kesinleştiğinin kanıtı olamaz. Bizans İmparatorluğu'nun varlığının sona erdiği de Balkan hakimiyetinin kesinleştiğinin kanıtı olamaz. Yalnız bir olabilir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Osman Bey, Türk töresinde olan fetheden, fethettiği yerin sahibidir anlayışına dayanarak elde edilen yerleri kardeşi, oğulları ve silah arkadaşlarına vermiştir. Osman Bey bu uygulamasının durumlarından hangilerine yönelik olduğu savunulabilir. Fetheden, fethettiği yerin sahibidir uygulamasının neye yönelik olduğunu sormuş. 1. İslam savaş hukukunu oluşturmaya yönelik midir? Osman Bey'in bu tutumu hayır. 2. Fetih hareketlerini hızlandırmaya yönelik midir? Evet. Zira komutanlar ve askerler daha bir iştiyaklı olacaklar fetih sırasında. 3. Merkeziyetçiliği güçlendirmeye yönelik midir? Hayır. Merkeziyetçiliği zayıflatabilecek bir durumdur bile bu. Neye yöneliktir? Yalnız 2'ye yönelik olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yıldırım Beyazıt döneminde gelişmelerinden hangileri cihat anlayışıyla hareket edildiğinin kanıtıdır? Cihat anlayışıyla hareket edilmesi demek, gayrimüslimlere karşı yapılan savaşları kastediyor. 1. Niğbolu Savaşı'nın yapılması cihat anlayışıyla yapılmıştır. Çünkü Haçlılara karşı yapılmıştı. 2. İstanbul'un kuşatılması yine cihat anlayışıyla yapılmıştır. Hristiyan Bizans devletine karşı yapılmıştı. 3. Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanması bu cihat anlayışıyla yapılmıyor. Anadolu'daki siyasi birliği kuvvetlendirmek adına yapıldığı söylenebilir. 1 ve 2 diyoruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Ankara Savaşı'nın sonuçlarından bazıları şunlardır. Bu sonuçlardan hangileri Anadolu Türk siyasi birliğinin bozulduğunu gösterir? 1. İstanbul'un fethi gecikmiştir. Anadolu Türk siyasi birliği ile ilişkili değildir bu durum. 2. Anadolu'da beylikler tekrar kurulmuşlardır ki Anadolu Türk siyasi birliğinin bozulduğunun göstergesidir. 3. Balkan fetihleri durmuştur. Bu da Anadolu Türk siyasi birliği ile ilişkili değil. Birliğin bozulduğunun göstergesi yalnız 2'dir. Doğru cevabımız da B seçeneğidir.
Osmanlı Devleti bazı beyliklerin topraklarını çeyiz ve satın alma yoluyla kendine bağlamıştır. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? 1. Gaza ve cihat politikasına uygun hareket edildiği. Gaza ve cihat politikası gayrimüslim devletlere karşı yapılan politikadır, savaştır. Buna uygun hareket ettiğini söyleyemeyiz. 2. Türk siyasi birliğinin sağlanmasına çalışıldığı. Evet, Türk beylikleri kendi bünyesine katılmak istenmiş. 3. Hakimiyet alanının genişletildiği. Evet, Türk beyliklerini almak suretiyle hakimiyet alanı genişletilmiştir. 2 ve 3'e ulaşılabilir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Osmanlı Devleti batı yönünde fetih siyaseti izlemesinin yanı sıra Anadolu'da Türk beylikleri üzerinde de hakimiyet kurmaya çalışmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Karaseoğulları Beyliği'ne son vermesinin kazanımları arasında değildir? A. Osmanlı donanmasının temellerinin atılması Karaseoğlu Beyliği'ne son verilmesinin kazanımlarındandır bu. B. Baharat yolu denetiminin sağlanması bu durumla ilgili değil. Beklesin o. C. Rumeli'ye geçişin kolaylaştırılması da Karaseoğlu Beyliği'ne son verilmesinin sonuçlarındandır. D. Anadolu Türk Siyasi Birliği yolunda ilk adımın atılması da Karaseoğlu Beyliği'ne son verilmesiyle olmuştur. E. Bazı Karesi komutanlarının Osmanlı hizmetine girmesi de Karaseoğlu Beyliği'ne son verilmesiyle gerçekleşmiştir. Onunla ilgisi olmayan baharat yolu denetiminin sağlanmasıdır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Mehmet Çelebi döneminde çıkan kardeşi Mustafa Çelebi'nin isyanı bastırılmış ancak 2. Murat döneminde Mustafa Çelebi tekrar isyan etmiştir. 2. Murat döneminin bir diğer isyanı da kardeşi Şehzade Mustafa'nın çıkardığı isyan olmuştur. Yalnızca bu bilgilere dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. İsyanlarda Bizans'ın kışkırtmaları etkili olmuştur. Yukarıdaki bilgilere bakarak bunu söylemek mümkün değil. 2. Osmanlı Devleti'nde düzenli bir veraset sistemi yoktur. Bunu söyleyebiliriz zira tahta çıkan kardeşlerine karşı diğer şehzadeler mücadele ettiklerini görüyoruz. Demek ki düzenli bir veraset sistemi yoktur. 3. İsyanlar devletin hükümdarsız kalmasına neden olmuştur. Bunu da söylememiz mümkün değil. Her dönem devletin başında hükümdarı olmuştur. İsyanlarla mücadele etmiş olmaları devletin hükümdarsız kaldığı anlamına gelmez. Neye ulaşılabiliyor? Yalnız 2'ye ulaşılabilir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.